Netflix dizisi gibi bir dizi sorusu var karşınızda. Şimdi hani böyle Netflix'te vardır ya, mini dizi diye geçer böyle, hani daha kısa sürelidir ama çok büyük emekler harcanarak yaratılmıştır o dizi ve izlerken hayranlık duyarsın ama hemen biter. Aynen bu soruda öyle, ciddi anlamda emek kokan bir soru, o şekilde hazırlanmış ama çözümünü, ufak bir detayını gördüğün zaman anında biten bir soru. Şimdi beni iyi dinle. Bir aritmetik diziymiş bu. AN artı 3 de 2AN artı 1'e eşitmiş. A6 ile A7'nin toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi ben şu hamleyi yapacağım. Şurada gördüğümüz 2AN'den bir tane AN'i alacağım. Sol tarafa doğru bir fırlatacağım. Yani AN artı 3'ten AN'i çıkaracağım. Ve bu da bize AN artı 1'i verecek. Şimdi bu aritmetik dizi olduğuna göre şu kısım AN artı 3'ten AN'i çıkardığım zaman 3 tane ortak farka eşit olacak. Yani 3R'ye eşit olacak. 3R eşittir AN artı 1'miş. Bu 1'i de karşı tarafa zıplatırsan 3R eksi 1 eşittir AN. Şimdi bu AN dediğimiz olay aslına bakarsan dizinin genel terimidir. Ve genel terimi de biliyorsun hani n'e bağlı bir sonuç beklersin ya. Gördüğün üzere sol tarafta n'e bağlı hiçbir kural yok. Yani bu aslında ne demek oluyor? AN aynı zamanda bir sabit diziymiş. Biliyorsun sabit diziler hem aritmetik hem de geometrik dizilerde. Dolayısıyla burasıyla da çakışmayan bir soru. Sabit dizi dedik. Ve sabit dizinin R'si kaçtır? Sıfırdır. Demek ki buradaki R de kesinlikle sıfır olacak. Yani AN dizisi kesinlikle her terimi eksi 1'e eşit olan bir diziymiş. O halde bizden istenene bakalım. A6. Hocam eksi 1'dir çünkü sabit diziydi. A7 de eksi 1'dir. Bunların toplamı sorulduğuna göre doğru cevabımız eksi 2'nin ta kendisiydi. İsterse A100 ile A500'ün toplamı sorulsun. Hiç fark etmeyecekti. Güzel tasarlanmış bir soruydu. Buna yüksek puanlı bir soru diyebilirim sevgili gençler. Diğer shorts videolarında birbirinden güzel sorular çözmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.